Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkincisi, ahali o üstadın sözünü kabul edip dinlemesidir. Demek vücudu üstad, vücudu kasrın daisidir ve ahalinin içtimaı kasrın bekasına sebeptir. Öyleyse denilebilir ki şu üstad olmasaydı o Melik-i Zişan şu kasrı bina etmezdi. Hem yine denilebilir ki o üstadın talimatını ahali dinlemedikleri vakit elbette o kasır tebdil ve tahvil edilecek. Ey arkadaş, hikaye burada bitti. Eğer şu temsilin sırrını anladınsa bak, hakikatin yüzünü de gör. İşte o saray şu alemdir ki tavanı tebessüm eden yıldızlarla tenvir edilmiş gökyüzüdür. Tabanı ise şarktan garba gunagun çiçeklerle süslendirilmiş yeryüzüdür. O melik ise ezel ebed sultanı olan bir zat-ı mukaddestir ki, yedi kat semavat ve arz ve içlerinde olan her şeyi kendilerine mahsus lisanlarla o zatı takdis edip tesbih ediyorlar. Hem öyle bir meliki kadir ki, semavat ve arz altı günde yaratarak arş-ı rububiyetinde durup, gece ve gündüzü siyah ve beyaz iki hat gibi birbiri arkasına, arkası, arkası sıra döndürüp, kainat sayfasında ayatını yazan ve güneş, ay, yıldızlar emrine musahhar, zi haşmet ve zi kudret sahibidir. O sarayın menzilleri ise şu on sekiz bin alemdir ki, her birisi kendine layık bir tarz ile tezyin ve tanzim edilmiştir. İşte o sarayda gördüğün sanayi garibe ise şu alemde görünen kudreti ilahiyenin mucizeleridir. Ve o sarayda gördüğün taamlar ise şu alemde, hele yaz mevsiminde, hele Barla bahçelerinde rahmet-i ilahiyenin semerat-ı harikalarına işarettir. Ve oradaki ocak ve metbah ise burada kalbinde ateş olan arz ve sath-ı arzdır. Ve orada temsilde gördüğün gizli definelerin cevherleri ise şu hakikatte Esma-i Kutsiye ilahiyenin cilvelerine misaldir. Ve temsilde gördüğümüz nakışlar ve o nakışların remizleri ise şu alemi süslendiren muntazam masnuat ve mevzun nukuşu kalemi kudrettir ki Kadir-i Zülcelal'in esmasına delalet ederler. Ve o üstad ise Seyyidimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Avanesi ise Enbiya Aleyhisselam'dır. Ve şakirtleri ise Evliya ve Asfiyadır. O saraydaki hakimin hizmetkarları ise şu alemde melaike aleyhisselama işarettir. Temsilde seyir ve ziyafete davet edilen misafirler ise şu dünya misafirhanesinde cin ve ins ve insanın hizmetkarları olan hayvanlara işarettir. O iki fırka ise burada birisi ehli imandır ki kitab-ı kainatın ayatının müfessiri olan Kur'an-ı Hakim'in şakirtleridir. Diğer güruh ise ehli küfür ve tuğyandır ki nefis ve şeytana tabi olup yalnız hayatı dünyeviyi tanıyan hayvan gibi belki daha aşağı sağır dilsiz dallin grubudur. Birinci kafile olan Süeda ve Ebrar ise Zülcenaheyn olan üstadı dinlediler. O üstad hem abdir, ubudiyet noktasında Rabbini tavsif ve tarif eder ki Cenab-ı Hakk'ın dergahında ümmetinin elçisi hükmündedir. Hem Resul'dür, risalet noktasında Rabbinin ahkamını Kur'an vasıtasıyla cin ve inse tebliğ eder. Şu bahtiyar cemaat o Resulü dinleyip Kur'an'a kulak verdiler. Kendilerini enva ibadetin fihristesi olan namaz ile birçok makamat aliye içinde çok latif vazifelerle telebbüs etmiş gördüler. Evet, namazın mütenevvi ezkar ve harekatıyla işaret ettiği vezaifi makamatı mufassalan gördüler şöyle ki: Evvelen asara bakıp gaibana muamele suretinde saltanat rububiyetin mahasinine temaşager makamında kendilerini gördüklerinden tekbir ve tesbih, tesbih vazifesini eda edip Allahu Ekber dediler. Saniyen Esma-i Kutsiye ilahiyenin cilveleri olan bedaine ve parlak eserlerine delallık makamında görünmekle Subhanallah ve elhamdülillah diyerek takdis ve tahmid vazifesini ifa ettiler. Salisen rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetlerini zahir ve batın duygularla tadıp anlamak makamında şükür ve sena vazifesini edaya başladılar. Rabian Esma-i İlahiye'nin definelerindeki cevherleri manevi cihazat mizanlarıyla tartıp bilmek makamında tenzih ve medih vazifesine başladılar. Hamisen mistar-ı kader üstünde kalemi kudretiyle yazılan mektubat-ı Rabbaniye'yi mütalaa makamında tefekkür ve istihsan vazifesine başladılar. Sadisen eşyanın yaratılışında ve masnuatın sanatındaki latif incelik ve nazenin güzellikleri temaşa ile tenzih makamında Fatır-ı Zülcelal, Sani Zülcemal'lerine muhabbet ve iştiyak vazifesine girdiler. Demek kainata ve asara bakıp gaibana muamele-i ubudiyetle mezkür makamatta mezkür vezaifi eda ettikten sonra Sani Hakim'in dahi muamelesine ve efaline bakmak derecesine çıktılar ki hazırane bir muamele suretinde evvela Halık-ı Zülcelal'in kendi sanatının mucizeleriyle kendini zişura tanıtılmasına karşı hayret içinde bir marifet ile mukabele ederek Sübhaneke ma arafnake hakka marifetike dediler. Senin tarif edicilerin bütün masnuatındaki mucizelerindir. Sonra o Rahman'ın kendi rahmetinin güzel meyveleriyle kendini hissedilmesine karşı muhabbet ve aşk ile mukabele edip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediler. Sonra o mün'im-i hakikinin tatlı nimetleriyle terahhum ve şefkatini göstermesine karşı şükür ve hamd ile mukabele ettiler. Dediler Sübhaneke ve bihamdike. Senin hak şükrünü nasıl eda edebiliriz? Sen öyle şükre layık bir meşkursun ki bütün kainata serilmiş bütün ihsanatın açık lisan halleri şükür ve senanızı okuyorlar. Hem alem çarşısında dizilmiş ve zeminin yüzüne serpilmiş bütün nimetlerin ilanatıyla hamd ve medhinizi bildiriyorlar. Hem rahmet ve nimetin manzum meyveleri ve mevzun yemişleri senin cud ve keremine şehadet etmekle senin şükrüne enzar mahlukat önünde ifa ederler. Sonra şu kainatın üzerinde değişen mevcudat aynelerinde cemal ve celal ve kemal ve kibriyasının izharına karşı Allahu Ekber deyip tazim içinde bir aczle rükûa gidip, mahfiyet içinde bir muhabbet ve hayretle secde edip mukabele ettiler. Sonra o gani mutlakın servetinin çokluğunu ve rahmetinin genişliğini göstermesine karşı fakr-ı hacetlerini izhar edip dua edip istemekle mukabele edip İyyâke nesta'in dediler. Sonra o Sani Zülcelal'in kendi sanatının latiflerini, harikalarını, antikalarını sergilerle teşirgâh enamda naşına karşı maşallah deyip takdir ederek, ne güzel yapılmış deyip istihsan ederek, Barakallah deyip müşahede etmek, amenna deyip şehadet etmek, geliniz, bakınız, hayran olarak hayye alel felah deyip herkesi şahit tutmakla mukabele ettiler. Hem o Sultan-ı Ezel ve Ebed kainatın aktarında kendi rububiyetinin saltanatını ilanına ve vahdaniyetinin izharına karşı tevhid ve tasdik edip semina ve ata'na diyerek itaat ve inkiyat ile mukabele ettiler. Sonra o Rabbül Alemin'in uluhiyetinin izharına karşı zaaf içinde acizlerini, ihtiyaç içinde fakirlerini ilandan ibaret olan ubudiyet ile ve ubudiyetin hülasası olan namaz ile mukabele ettiler. Daha bunlar gibi günagün ubudiyet vazifeleriyle şu dar dünya denilen Mescid-i Kebir'inde farize-i ömürlerini ve vazife-i hayatlarını eda edip ahsen-i takvim suretini aldılar. Bütün mahlukat üstünde bir mertebeye çıktılar ki yümn-ü iman ile emn-ü emanet ile mücehhez emin bir halife-i arz oldular. Ve şu meydan-ı tecrübe ve şu dezgâh-ı imtihandan sonra onların Rabbi Kerim'i onları imanlarına mükafat olarak saadet-i ebediyeye, ebediyeye ve İslamiyetlerine ücret olarak Darüsselam'a davet ederek öyle bir ikram etti ve eder ki hiç göz görmemiş ve kulak işitmemiş ve kalbi beşere hutur etmemiş derecede parlak bir tarzda rahmetine mazhar etti. Ve onlara ebediyet ve beka verdi. Çünkü ebedi ve sermedi olan bir cemalin seyirci müştakı ve aynadan aşağı, aşağı elbette baki kalıp ebede gidecektir. İşte Kur'an şakirtlerin akıbetleri böyledir. Cenab-ı Hak bizleri onlardan eylesin. Amin. Ama füccar ve eşrar olan diğer güruh ise haddi buluğ ile şu alem sarayına girdikleri vakit bütün vahdaniyetin delillerine karşı küfür ile mukabele edip ve bütün nimetlere karşı küfran ile mukabele ederek ve bütün mevcudatı kıymetsizlikle kafirane bir itham ile tahkir ettiler ve bütün esma-i ilahiyenin tecelliyatına karşı red ve inkar ile mukabele ettiklerinden az bir vakitte nihayetsiz bir cinayet işlediler. Nihayetsiz bir azaba müstahak oldular. Evet, insana sermaye ömür ve cihazat-ı insaniye mezkur ve zayıf için verilmiştir. Ey sersem nefsim ve ey pürheves arkadaşım! Aya zannediyor musunuz ki vazifeyi hayatınız yalnız terbiye-i medeniyle güzelce muhafazayı nefs etmek, ayıp olmasın, batn ve fercin hizmetine mi münhasırdır? Yahut zannediyor musunuz ki hayatınızın makinesinde derc edilen şu nazik letaif ve maneviyat ve şu hassas aza ve alat ve şu muntazam cevarih ve cihazat ve şu mütecessis havas Ve hissiyatın gaye yeganesi şu hayat-ı faniyede nefs-i rezilenin hevesat-ı süflenin tatmini için iştimaline mi münhasırdır? Haşa ve kella. Belki vücudunuzda şunların yaratılması ve fıtratınızda bunların gaye idhali iki esastır. Biri Cenab-ı Mün'im-i Hakiki'nin bütün nimetlerinin her bir, her bir çeşitlerini size ihsas ettirip şükrettirmekten ibarettir. Siz de hissedip şükür ve ibadetini etmelisiniz. İkincisi alemde, aleme tecelli eden Esma-i Kutsiye İlahiyenin bütün tecelliyatının aksamını birer birer size o cihazat vasıtasıyla bildirip tattırmaktır. Siz dahi tatmakla tanıyarak iman getirmelisiniz. İşte bu iki esas üzerine kemalat insaniye neşv-i nema bulur. Bununla insan insan olur. İnsaniyetin cihazatı hayvan gibi hayat-ı dünyevi kazanmak için verilmemiş olduğuna şu temsil sırrıyla bak. Mesela bir zat bir hizmetçisine yirmi altın verdi. Ta mahsus bir kumaştan kendisine bir kat libas alsın. O hizmetçi gitti, o kumaşın alasından mükemmel bir libas aldı, giydi. Sonra gördü ki o zat diğer bir hizmetkarına bin altın verip bir kağıt içinde bazı şeyler yazılı, yazılı olarak onun cebine koydu, ticarete gönderdi. Şimdi her aklı başında olan bilir ki o sermaye bir kat libas için, libas almak için değil. Çünkü evvelki hizmetkar yirmi altınla en ala kumaştan bir kat libas almış olduğundan elbette bu bin altın bir kumaştan bu bin altın bir kat libasa sarf edilmez. Şayet bu ikinci hizmetkar cebine konulan kağıdı okumayıp belki evvelki hizmetçiye bakıp bütün parayı bir dükkancıya bir kat libas için verip hem o kumaşın en çürüğünden ve arkadaşının libasından elli derece aşağı bir libas alsa elbette o hadim nihayet derecede ahmaklık etmiş olacağı için şiddetle tazip ve hiddetle tedip edilecektir. Ey nefsim ve ey arkadaşım, aklınızı başınıza toplayınız. Sermaye, ömür ve istidadı hayatınızı hayvan gibi belki hayvandan çok aşağı bir derecede şu hayat-ı faniye ve lezzeti maddiyeye sarf etmeyiniz. Yoksa sermayece en ala hayvandan elli derece yüksek olduğunuz halde en ednasından elli derece aşağı düşersiniz. Ey gafil nefsim, senin hayatının gayesini ve hayatının mahiyetini, hem hayatının suretini, hem hayatının sırrı hakikatini, hem hayatının kemal-i saadetini bir derece anlamak istersen bak. Senin hayatının gayelerinin icmali dokuz emirdir. Birincisi şudur ki, senin vücudunda konulan duygular terazileriyle rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetleri tartmaktır ve külli şükretmektir. İkincisi, senin fıtratında vaz edilen cihazatın anahtarlarıyla Esma-i Kutsiye ilahiyenin gizli definelerini açmaktır. Zat-ı akdesi o esma ile tanımaktır. Üçüncüsü, şu teşrigâh dünyada mahlukat nazarında Esma-i İlahiyenin sana taktıkları garip sanatlarını ve latif cilvelerini bilerek hayatınla teşhir ve izhar etmektir. Dördüncüsü, lisan hal ve halinle Halık'ının dergâh-ı rububiyetine, ubudiyetini ilan etmektir. Beşincisi, nasıl bir asker padişahından aldığı türlü türlü nişanları resmi vakitlerde takıp padişahın nazarında görünmekle onun iltifatat asarını gösterdiği gibi sen dahi Esma-i İlahiyenin cilvelerinin sana verdikleri letaif-i insaniye murassatıyla bilerek süslenip o şahid-i ezelin nazar-ı şuhud ve işadına görünmektir. Altıncısı, zevil hayat olanların tezahürat hayatiye denilen halıklarına tahiyyatları ve rumuzat hayatiye denilen sanilerine tesbihatları, Ve semerat ve gayat hayatiye denilen vahibül hayata arz-ı ubudiyetlerini bilerek müşahede etmek, tefekkür ile görüp şehadet, şehadetle göstermektir. Yedincisi, senin hayatına verilen cüz-i ilim ve kudret ve irade gibi sıfat ve hallerinden küçük numunelerini vahid-i kıyası ittihaz ile Halık-ı Zülcelal'in sıfat-ı mutlakasını ve şuun-u mukaddesesini o ölçüler ile bilmektir. Mesela sen cüz-i iktidarın ve cüz-i ilmin ve cüz-i iraden ile bu haneyi muntazam yaptığından şu kasr-ı alemin senin hanenden büyüklüğünün derecesinde şu alemin ustasını o nispette kadir, alim, hakim, müdebbir bilmek lazımdır. Sekizincisi, şu alemdeki mevcudatın her biri kendine mahsus bir dil ile Halık'ının vahdan, vahdaniyetine ve saninin rububiyetine dair manevi sözlerini fehmetmektir. Dokuzuncusu, acz ve zaafın, fakr ve ihtiyacın ölçüsüyle kudret-i ilahiye ve gınayı Rabbaniye'nin derecat tecelliyatını anlamaktır. Nasıl ki açlığın dereceleri nispetinde ve ihtiyacın enva miktarınca taamın lezzeti ve derecatı ve çeşitleri anlaşılır, onun gibi sen de nihayetsiz aczin ve fakrınla nihayetsiz kudret ve gınayı ilahiyenin derecatını fehmetmelisin. İşte senin hayatının gayeleri icmalen bunlar gibi emirlerdir. Şimdi kendi hayatının mahiyetine bak ki o mahiyetinin icmali şudur. Esma-i ilahiye ait garaibin fihristesi, hem şuun ve sıfat-ı ilahiyenin bir mikyası, hem kainattaki alemlerin bir mizanı, hem bu alem-i kebirin bir listesi, hem şu kainatın bir haritası, hem şu kitab-ı ekberin bir fezlekesi, hem kudretin gizli definelerini açacak bir anahtar külçesi, hem mevcudata serpilen ve evkata takılan kemalatının bir ahseni takvimidir. İşte mahiyeti hayatın bunlar gibi emirlerdir. Şimdi senin hayatının sureti ve tarz vasıtası şudur ki, hayatın bir kelime-i mektubedir, kalemi kudretle yazılmış hikmetnuma bir sözdür. Görünüp ve işitilip Esma-i Hüsna'ya delalet eder. İşte hayatının sureti bu gibi emirlerdir. Şimdi hayatının sırrı hakikati şudur ki, tecelli ahadiyete cilve-i samediyete ayneliktir. Yani bütün aleme tecelli eden esmanın noktayı mihrakiyesi hükmünde bir camiyetle zat-ı ahad-i semede ayneliktir. Şimdi hayatının saadet içinde kemali ise, içindeki kemali ise, şimdi hayatının saadet içindeki kemali ise, senin hayatının aynasında temessül eden şems-i ezelinin envarını hissedip sevmektir. Zişuur olarak ona şevk göstermektir. Onun muhabbetiyle kendinden geçmektir. Kalbin göz bebeğinde aksi nurunu yerleştirmektir. İşte bu sırdandır ki seni alay illiğine çıkaran bir hadisi kutsinin meali şerifi olan men ne küncem der semavatu zemin az acab küncem be kalbi müminin denilmiştir. İşte ey nefsim, hayatının böyle ulvi gayata müteveccih olduğu ve şöyle kıymetli hazinelere cami olduğu halde hiç akıl ve insafa layık mıdır ki hiç ender hiç olan muvakkat huzuzat-ı nefsaneye geçici lezaiz-i dünyeviye sarf edip zayi edersin. Eğer zayi etmemek istersen geçen temsil ve hakikate remzeden Ve şemsi ve duhaha vel kameri izâ telâha ve nehâri izâ cellâha ve leyli izâ yakşâha ve semâi ve mâ benâha vel ardi ve mâ tehâha ve nefsin ve mâ sevâha fe elhemâ fücûrâha ve takvâha kad aflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha suresindeki kasem ve cevabı kasemi düşünüp amel et. Allahümme salli ve sellim ala şemsi semâi risaleti ve kameri burcil nübüvveti ve ala alihi ve ashabihi nücumil hidayeti verhamna verhamil müminine vel müminat. Amin, amin, amin. On ikinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayren kesira. Kur'an-ı Hakim'in hikmeti kutsiyesi ile ve felsefe hikmetinin icmalen muvazenesi hem hikmet-i Kur'aniyenin insanın hayat-ı şahsiyetine ve hayat-ı içtimaiyetine verdiği dersi terbiyenin gayet kısa bir fezlekesi, hem Kur'an'ın sair kelimat-ı ilahiye ve bütün kelamlara cihet-i rüşaniyetine bir işarettir. İşte bu sözde dört esas vardır. Birinci esas, hikmet-i Kur'aniye ile hikmet-i feniyenin farklarına şu gelecek hikaye temsiliye dürbünüyle bak. Bir zaman hem dindar hem gayet sanatkar bir hakim-i namdar istedi ki Kur'an-ı Hakim'in manisindeki kutsiyetine, kutsiyetine ve kelimatındaki icaza şayeste bir yazı ile yazsın. O muciznuma kamete harika bir libas giydirilsin. İşte o nakkaş zat Kur'an'ı pek acip bir tarzda yazdı. Bütün kıymetli cevherleri yazısında iştimal etti. Hakaikin tenevvüne işaret için bazı mücessem hurufatını elmas ve zümrütle ve bir kısmı lülü ve akik ile ve bir taifesini pırlanta ve mercanla ve bir nevini altın ve gümüş ile yazdı. Hem öyle bir tarzda süslendirip nakkaş etti ki okumayı bilen ve bilmeyen herkes temaşasından hayran olup istihsan ederdi. Bahusus ehli hakikatin nazarına o suri güzellik manasındaki gayet parlak güzelliğin ve gayet şirin tezyinatın işareti olduğundan pek kıymetli bir antika olmuştur. Sonra o hakim şu musanna ve murassa Kur'an'ı bir ecnebi feylesofa ve bir Müslüman alime gösterdi, hem tecrübe hem mükafat için emretti ki her biriniz bunun hikmetine dair bir eser yazınız. Evvela o feylesof, sonra o alim ona dair birer kitap telif ettiler. Fakat feylesofun kitabı yalnız harflerin nakışlarından ve münasebetlerinden ve vaziyetlerinden ve cevherlerin haysiyet, hasiyetlerinden ve tarifatından bahseder. Manasına hiç ilişmez. Çünkü o ecnebi adam Arabi hattı okumayı hiç bilmez. Hatta o müzeyyen Kur'an'ı bilmiyor ki bir kitaptır ve manayı ifade eden yazıdır. Belki ona münakkaş bir antika nazarıyla bakıyor. Lakin çendan Arabi bilmiyor fakat çok iyi bir mühendistir, güzel bir tasvircidir, mahir bir kimyagerdir, sarraf bir cevhercidir. İşte o adam bu sanatlara göre eserini yazdı. Ama Müslüman alim ise ona baktığı vakit anladı ki o kitabı mübindir. Kur'an hakimdir. İşte bu hakperest zat ne tezyinatı zahiriyesine ehemmiyet verdi ve ne de hurufun nukuşuyla iştigal etti. Belki öyle bir şeyle meşgul oldu ki milyon mertebe öteki adamın iştigal ettiği meselelerinden daha âli, daha gali, daha latif, daha şerif, daha nafi, daha cami. Çünkü nukuşun perdesi altında olan hakaik-i kutsiyesinden ve envar-ı esrarından bahsederek gayet güzel bir tefsir-i şerif yazdı.
Sonra ikisi eserlerini götürüp o hakim-i zişana takdim ettiler. O hakim evvela felsefen eserini aldı, baktı gördü ki o hudpesend ve tabiatperest adam çok çalışmış fakat hiç hakiki hikmetini yazmamış, hiçbir manasını anlamamış, belki karıştırmış, ona karşı hürmetsizlik, belki edepsizlik etmiş. Çünkü o menba-ı hakaik olan Kur'an'ı manasız nukuş zannederek mana cihetinde kıymetsizlik ile tahkir etmiş olduğundan o hakimi hakim dahi onun eserini başına vurdu, huzurundan çıkardı. Sonra öteki hakperest müdakkik alimin eserine baktı, gördü ki gayet güzel ve nafi bir tefsir ve gayet hakimane mürşidane bir teliftir. Aferin, barakallah dedi. İşte hikmet budur ve alim ve hakim bunun sahibine derler. Öteki adam ise haddinden tecavüz etmiş bir sanatkardır. Sonra onun eserine bir mükafat olarak her bir harfine mukabil tükenmez hazinesinden on altın verilsin irade etti. Eğer temsili fehmettin ise bak, hakikatin yüzünü de gör. Ama o müzeyyen Kur'an ise şu musanna kainattır. O hakim ise hakim-i ezelidir. Ve o iki adam ise birisi yani ecnebisi ilmi felsefe ve hükemasıdır. Diğeri Kur'an ve şakirtleridir. Evet, Kur'an hakim şu Kur'an-ı azimi kainatın en âli bir vesilidir ve en beli bir tercümanıdır. Evet, o Furkan'dır ki şu kainatın sayfelerinde ve zamanların yapraklarında kalemi kudretle yazılan ayat-ı tekviniyeyi cin ve inse ders verir. Hem her biri birer harfi manidar olan mevcudata manayı harfi nazarıyla yani onlara sani hesabına bakar. Ne kadar güzel yapılmış, ne kadar güzel bir surette saninin cemaline delalet ediyor der ve bununla kainatın hakiki güzelliğini gösteriyor. Ama ilmi hikmet dedikleri felsefe ise hurufu mevcudatın tezyinatında ve münasebatında dalmış ve sersemleşmiş, hakikatin yolunu şaşırmış. Şu kitab-ı kebirin hurufatına manayı harfi ile yani Allah hesabına bakmak lazım gelirken öyle etmeyip manayı ismiyle yani mevcudata mevcudat hesabına bakar, öyle bahseder. Ne güzel yapılmışa bedel, ne güzel der, ne güzeldir der, çirkinleştirir. Bununla kainatı tahkir edip kendisine müşteki eder. Evet, dinsiz felsefe hakikatsiz bir safsatadır ve kainata bir tahkirdir.